Arkadaşlar merhaba. Bakış Açını Geliştir serisi 23. bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde MY Geometri 1 kitabından güzel bir üçgen sorusunu 5 farklı yoldan çözmeye çalışacağız. İlk önce sorumuzu okuyalım. ABC bir üçgen, B açısı 2 alfa, ADE açısı alfa, CE uzunluğu EA'nın 2 katıymış. Yani ben burada EA uzunluğuna K dersem EC uzunluğu 2 kalmış oluyor. AD uzunluğu 3 birim, DB uzunluğu 2 birim, BC de A birim olduğuna göre A kaçtır diye, yani BC uzunluğunu bize soruyor. Şimdi bunu daha rahat çözebilmek için ben alt tarafa kopyaladım. Buradan devam edelim. Birinci çözümüne başlayalım. Şimdi ilk önce şu oranı tekrar yazalım. Ben buraya K dersem EC uzunluğu 2K'ydı. Bunu yazdım. Şimdi bundan sonra şöyle bir şey yapacağım ben. Ben buradaki DE uzantısını dışarıya doğru uzatabilirim. DE uzantısını dışarıya doğru uzattığımda şu şekilde DE uzunluğunu dışarıya doğru uzatıyorum. BC'yi de uzatıp dışarıda bunları birleştirdim. Birleştiği köşeye de örneğin F köşesi diyelim. Şimdi dikkat ederseniz burası alfa ise ters açılardan buradaki BDF açısı da alfa. Dolayısıyla bu açıyla buradaki F köşesinin toplamı 2 iç bir dıştan 2 alfayı vermeli. Alfa ise o zaman burası da alfa oluyor 2 alfa olması için. Dolayısıyla buradaki DBF üçgeni ikizkenar üçgen oldu. Yani buradaki DB uzunluğu 2 ise buradaki BF uzunluğu da 2 olmuş olur. Bundan sonra birçok şey yapabiliriz. İlk birinci çözümde şunu yapacağız. Menelaus yapacağım ben. Menelaus'a da F köşesinden başlarsak işimize yarar. Yani Menelaus'un şeklini yazalım. Ne yapıyorduk? Bunu 2'nin tamamının oranı, buradaki EC'nin EA oranı, aynı şekilde AD'nin buradaki DB oranı. Bu yönde, yani şu yönde yazdığımız yönde hemen Menelaus'u yazıyorum. F köşesine göre Menelaus yazıyorum. Yani 2 bölü 2 artı A çarpı 2K bölü K çarpı 3 bölü 2'dir soruya göre, eşittir 1 olmalı. Bundan sonra sadeleştirmeleri yaparsam K'lar gitti. Bu ikilerden bir tanesi gitti. Üst tarafı çarparsam gördüğünüz gibi 6. Buradan sonra içler dışlar yaparsam da direkt 2 artı A ile de 1'i çarparsam 2 artı oldu. 2 artı A eşittir 6 ise A buradan gördüğünüz gibi 4 olarak bulunur. O yüzden cevabımız 4. Bu birinci çözümümüz bu şekildeydi. İkinci çözümle devam edelim. İkinci çözümde de benzer şekilde başlayıp farklı bir yol deneyeceğim. Yani ben buradaki A uzunluğunu K, EC uzunluğunu yine 2K diyelim. Ondan sonra DE uzantısını yine uzatıyorum aynı şekilde. BC'yi de uzatıp bunları yine dışarıda birleştirdim. Şu şekilde. Birleştiği köşeye de örneğin yine F diyelim. Şimdi bundan sonra buranın ikizkenar olduğunu zaten söylemiştik. Buralara alfa alfa demiştik. Burası 2 ise burası da zaten 2 olduğunu biliyoruz. Şimdi bundan sonra buradaki oranları farklı bir şekilde kullanarak, yani benzerlik yardımıyla, kelebek yardımıyla da bulabiliriz. O da şekilde, yani Menelaus kuralını bilmiyorsanız benzerlikle de yapabiliyorsunuz. İspatından geliyor zaten. Ondan sonra ne yapacağım ben? Oranları kullanabilmek için bir yerden paralel çekeceğim. Ben buradaki B'den AC uzunluğuna paralel çekersem geldiği köşeye kenara da H derseniz, yani şu köşesine de H diyelim. Yani BH uzunluğuyla AC uzunluğunu paralel yaptım. Bu paralellikten dolayı gördüğünüz gibi burada bir kelebek benzerliği zaten hali hazırda oluştu. Aynı zamanda FCE üçgeninde de paralellikten dolayı temel orantı teoremi oluştu. Bu kelebek benzerliğine de başlarsak 2 bölü 3 oranı var kelebeğe göre. O zaman burada da 2 bölü 3 oranı olacak. Yani ben şu uzunluğa BH'a 2K dersem burası 3K olacak. Onu değiştirelim. Yani şurada K dediğim ifadeleri değiştiriyorum. Kelebeğe göre ben bu uzunluğa 2K dediğim için burası gördüğünüz gibi kelebekten 3K. Burada 1'e 2 oranı vardı. Burası 3K ise gördüğünüz gibi burası 6K oldu. Ondan sonra temel orantı teoremini kullanırsak buradaki FCE üçgeninde 2'nin tamamının oranı 2K'nın 6'ya oranı. Yani burada 1 bölü 3 oranı olduğunu görüyorsunuz. Yani 2K bölü 6K temel benzerlikten ne geliyor? 2 bölü 2 artı A yazarken dikkat edelim. Burada zaten gördüğünüz gibi K'lar gidiyor zaten. 2'ye 2 paylar eşit olduğu için paydalar da eşit olmalı. O yüzden 2 artı A eşittir 6'dan A yine gördüğünüz gibi 4 birim olarak bulunmuş olur. Devam edelim. Üçüncü çözüm. Üçüncü çözüm olarak da oranı tekrar yazarak başlayalım. Ben şu uzunluğa K dersem buranın 2K olduğunu zaten biliyorduk. Şimdi bundan sonra bu sefer paralel çekeceğim. Yine benzerliği kullanmaya çalışacağım. Bu sefer de E noktasından BC'ye paralel çekerek başlayacağım. E noktasından BC'ye paralel çektiğinizde dolayısıyla buna paralel olduğuna göre, bakın bu doğruyla bu doğru paralel olduğuna göre, yani şu köşesine de örneğin H dersem HE ile BC paralelse buradaki açı 2 alfa ise şuradaki AHE açısı da 2 alfa olmalı yöndeş açılardan. Dolayısıyla buradaki DHE açısı üçgeni ikizkenar üçgen olmuş olur. Niye? Çünkü buradaki açıyla buradaki alfa açısının toplamı 2 iç bir dıştan 2 alfa olması için buraya alfa kaldı. Yani DEH açısı alfa olmuş oldu. Ondan sonra devam edersek burası ne oldu? İkizkenar oldu. Ondan sonra şuradaki oranları kullanarak değerler vereceğim ama bize sorulan şey A. Burada da şu A'yı bulmak için benzerlik yaparken HE'yi kullanacağız. O zaman ben şu parçaya X diyerek başlayacağım. HE uzunluğuna X dersem ikizkenar olduğu için burası X olur. Aynı şekilde AD uzunluğu 3 ise gördüğünüz gibi buraya 3 eksi X kaldı. Temel orantı teoremine göre, daha doğrusu Thales'ten gelen bir ifade var. Şu oranın, yani K'nın 2K'ya oranı 3 eksi X'in X artı 2'ye oranına eşittir. Yani bu oranı yazarsam K'nın 2K'ya oranı eşittir 3 eksi X'in X artı 2'ye oranı. Buradan da içler dışlar yaparak zaten K'yı bulabiliriz. Pardon, X'i bulabiliriz. K'lar zaten götürdü. İçler dışlar yaptığımda 6 eksi 2x eşittir X artı 2 oldu. Buradan 3x eşittir 4 olmuş oldu.
Şimdi 3x eşittir 4 böyle kalsın. Şimdi bundan sonra dikkat ederseniz bize temel orantı x'i bulmanıza gerek yok. Çünkü burada ABC üçgeninde temel orantı teoreminden yine benzerlik yapmamız lazım. Onu yapalım hemen. Bu benzerliğe göre dikkat ederseniz yazarken şöyle yazacağız. K'nın tamamının oranı x'in A'ya oranı. Yani temel orantı teoremine göre x'in A'ya oranı eşittir K'nın 3K oranı. Burada K'lar gittiğine göre içler dışlar yaparsanız A eşittir. Buradan 3x geliyor. 3x'te zaten 4 bulmuştuk. O yüzden A gene 4 olarak bulunmuş olur. Devam edelim. Dördüncü çözüm. Dördüncü çözüm olarak da şöyle bir şey deneyeceğim. D köşesinden BC'ye bir tane paralel çiziyorum. D köşesinden BC'ye paralel çizdiğimde şuraya da örneğin yine F diyelim. DF ile BC paralelse buradaki yön değişiklikten yine benzer şekilde DBC açısıyla ADF açısı 2 alfa olur. Dolayısıyla buraya alfa kalmış oluyor. Dikkat ederseniz buradaki ADF üçgenine göre DE bir açıortay oldu. Bunu kullanmaya çalışacağım. Aynı zamanda burada bir oran vardı. 3'e 2 oranı var ve burada da AE'nin EC oranı da 1 bölü 2 idi. Şimdi AE'nin EC'ye oranı, bunu yan tarafa yazalım. AE'nin EC'ye oranı eşittir 1 bölü 2 idi. Oran olarak yazalım direkt. Aynı şekilde de buradaki temel orantı teoremine göre 3'ün 2 oranı AF'nin FC oranına eşittir. Yani Thales'ten ya da AD'nin daha doğrusu AF'nin FC oranı yine 3 bölü 2'dir. Şimdi dikkat ederseniz bunları ben eşitlemem lazım. Çünkü AE'nin EC oranı toplamda AC'yi veriyor. AF'nin FC oranı da toplamda AC'yi veriyor. Bunları eşitlemem lazım. Dikkat ederseniz 1 ile 2'nin toplamı burada toplamda 3 yapıyor. Burada 3 ile 2'nin toplamı da 5 yapıyor. 5 ile 3 15 ile eşitleniyor. Dolayısıyla ben yukarıdaki kesri 5 ile genişleteceğim. Aşağıdaki kesri de 3 ile genişleteceğim. Genişletirsem üst tarafta gördüğünüz gibi 5 bölü 10 oranı oldu. Alt tarafta da çarparsanız 9 bölü 6 oranı oldu. Yani ben bu ifadeleri artık K cinsinden yazarsam buraya 5K dersem bu 10K oldu, bu 9K oldu, bu da 6K oldu. Bunları yerine yazarsak AE uzunluğu gördüğünüz gibi 5K, EF uzunluğu onu en son yazalım. Başka ne vardı? AF uzunluğu gördüğünüz gibi alt tarafta 9K. AF uzunluğu 9K ise gördüğünüz gibi buraya 4K kaldı. Şimdi EC uzunluğunu 10K verdiği için EC uzunluğu 10K olması için zaten buraya 6K kaldı. Burada da zaten bulmuştuk. Bunları yazdıktan sonra şimdi açıortayı kullanabilir duruma geldik. Bu açıortay bilgisiyle zaten amacımıza ulaşacağız. Şimdi şöyle yapalım. Başka renkle. Açıortay özelliğine göre bakın 5K'ya 3 gelmişse 4K'ya burası gelir DF. Buradan DF'ye x diyerek başlayalım. Hatta şöyle yapalım. Temel benzerlik teoremiyle önce alfaya ulaşmamız gerekiyor. Yine ne yapıyorum? 3'ün tamamına oranı diyelim. Önce bunu A cinsinden bulalım. Daha doğrusu x diyelim. Onu x cinsinden bulalım. Yani 3'ün temel benzerliğe göre tamamının oranı eşittir DF bölü BC'dir. Gördüğünüz gibi DF bölü BC olmuş oldu. Yani ben burada DF'ye 3x dersem Şu BC uzunluğu ne olmuş oluyor? 5x oluyor. Bizden 5x istiyor. Yani şu ifademiz gördüğünüz gibi 5x, şu ifademiz de 3x oldu benzerliğe göre. Şimdi açıortay teoremini kullanırsak iç açıortay özelliğine göre kolların oranı tabanların oranına eşit. Yani 3'ün 3x'e oranı eşittir 5k bölü 4k olmuş oldu. Zaten burada da k'lar sadeleşiyor. K'lar sadeleştiğinde 3'ler de sadeleşti zaten. İçler dışlar yaparsanız 5x eşittir 4 olarak bulunur. Zaten 5x de a'ya eşitti. O yüzden a'mız da yine 4 olarak bulundu. Biraz daha zahmetli bir soru oldu ama farklı bir yol görmeniz açısından güzel bir yol oldu. Devam edelim. Beşinci ve son yolumuz şu şekilde yapacağız. Şimdi bu az önce yukarıda yaptığımız bir olay vardı. DE uzantısını böyle uzatıp ikizkenar yapmıştık. Buna benzer bir şeyi şöyle yapacağım ben. Ne yapacağım? Buradaki AB uzantısını dışarıya doğru A kadar uzatacağım. Yani şu parçayı A kadar dışarıya doğru uzatıyorum. Şu sembolü de biraz kaydıralım aşağıya. Şimdi ne yapıyorum ben burada? Burayı uzattım. Burayı uzattım. Ne kadar uzattım? A kadar. Yani bize sorulan yer kadar uzatıyorum. Bu noktayla da C köşesini birleştireceğim. Dolayısıyla burada bir ikizkenar üçgen oluşturdum. Benim ne işime yarayacak? Şimdi bakacağız. Bunu yaptıktan sonra buraya ikizkenar yaptığıma göre şuradaki açıyla buradaki açının yani BFC ile BCF açıların toplamları 2 iç bir dıştan 2 alfa olması için gördüğünüz gibi buralar alfa alfa olmak zorunda. Dolayısıyla burası alfa ise burası da alfa ise yani ADE açısıyla BFC açısı alfa ise doğrular paralel olur. Yani DE ile FC birbirine paralel olmuş oldu. Dolayısıyla bu paralellikten benzerlik aklıma geliyor. Zaten biz biliyoruz ki AE'nin EC oranı 1 bölü 2 idi. Burada 1 bölü 2 oranı varsa benzerliği direkt kullanalım. Yani temel orantı teoremine bakın. Burada 1 bölü 2 oranı varsa burada da 3'e 6 oranı olması gerekiyor. Burası 6. A artı 2 6 ise A da 4 olarak bulunmuş olur. Gerçekten şık bir çözüm olmuş oldu. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki bakış açını geliştir serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.